Hello everyone, I'm Ayzugi. İngilizce giriş yaptığımıza göre evet, Sprunki oynuyoruz. Evet, bu ikinci kayıt. <laughs> Orada hastayım arkadaşlar. Her abone bana bir geçmiş olsun. Ee, burnumu çektiğimden de anlayabilirsiniz. Hastayım biraz. Bu arada beni otuz iki abone yaptığınız için teşekkürler. Birkaç saat önce otuz iki idim. Şu an bakmadım. Ee, şimdi güneşi koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Oğlum güzel oldu lan. Hadi bir tane de seçelim. Şu gediği koyacağım. Ya da bunu al. Bunu götür abi. Bakalım bu neymiş? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sil sil sil. Ne oldu? Dur. Ee, şu an bunu paylaşabilir miyim bilmiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Küçük yaştaki izleyiciler terk etsin korkanlar. Ben korkmuyorum. Evet, karakterler çarpıldı şu an. Onu size söyleyeyim. Şunu koy. Oğlum. Uuu, oyun çarpıldı. Bunu kaldır. Şunu hiç koymayacağım bile. Çünkü bunu koyarsam çok kötü bir şeyler oluyor. Ee, bunu da çıkar. Çünkü bunu koyarsam korkabilirsiniz. Bu ne? Ha bu. bu. Güneş zaten gitti. Çıkar. Dedi dedi. Ne oluyor? Arkadaşlar galiba çarpıldı. Adam titriyor. Aa, bak bunu koyacağım. Bu oğlum bu değilmiş. Ee, düzgün değilmiş. Oo, ağza bak. Aa. O sırada montajda bunun ağzına şu sesi koyarım. Aa!
<laughs> Ben montaj yapmayacağım. Evet, video tam. Bu arada yorumlarda bu oyun normalde paralı galiba. Öyle biliyorum. Yani çünkü Incredible Box'ta galiba bu. O da on altı, her ay sizden on altı lira alıyor. İsteyen onu indirebilir. Ben ondan nasıl yapıldığını bilmiyorum. Eğer istiyorsanız bakın bu bu oyunu şu an nasıl açtığımı öğrenmek istiyorsanız bu videonun altına yirmi like atın. Tamam mı? O zaman anlaşırız. Bu çarpılmış zaten. Oo, güzel müzik. Bunu koymayalım. Hadi seni koydum ablacığım. Ablacığım git git git. Ee, İki çarpık dost. Ne? Evet, iki çarpık dost yan yana. Oo. Bakın şunların hepsini çıkaracağım. Arkadaşlar bu benim telefonumun alarm müziğine benziyor. Harbi olan. Bakın şunu S S alabilirsiniz. Susuyorum. Oğlum F N F müziğine benzedi bu da. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atın. beş dakika video çekmişim. Ne oldu? Kulağım gitti. Kulağım gitti. Kulağımda bir şey yankılandı ama. Ne? Hadi görüşürüz arkadaşlar.